Bu arada Semih'in attığı o tweette hani anlatmış ya. Anlattığı harfi harfine bu arada. Hani ne dram yapıyor çocuk, ne yalan bir şey söylüyor. Ama ister inanın ister inanmayın yani. O siz tamamen sizde olan bir şey. Ama Semih ne yazdıysa harfi harfine doğru moruk yani. Çünkü şöyle bir insan düşünün. Hani adamın babası vefat ediyor, Allah rahmet eylesin. Annesi büyütüyor, tamam mı, besliyor ve haram para sokmuyor yani çocuğa. Anladın mı kanka yani? Temiz aileden gelmiş bir adam. Gidip de böyle bir bokun içine girmez yani kanka. Ne olursa olsun görmüş bir adam girmez. O yüzden şey yapmayın kanka öyle. İnsanlar yargılamayın yani. <clears throat> Benden size şey tavsiye. Semih'in tweet'i atamam kanka. Semih çok yorum geldiği için tweetini kapattı. Yani kötü yorum. Kaldıramadı çocuk. Keşko'ya geldiler kanka. <laughs> İnanmam kanka, kusura bakmasın. İnanma kanka. İnanma inanma. Tamamen karakter yani, kişilik meselesi. Karakter de değil. Hani sen ona inanırsın, o biri ona inanır, anladın mı? Andır. Aa. Oğlum ne draması be kardeşim. Hayatımız olmuş drama, drama yapma diyorsun. Ay ay. Yusuf savunmaya devam edeceksen sen de güme gidersin. Uğraşma. Kanka kimseyi savunmuyorum oğlum, manyak mısın? Bildiğimi, gördüğümü söylüyorum yani kanka. Oo. Yayınlara devam edecek mi peki? Onu Semih'e sormak lazım kanka. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bir kere o sarstı falan yazmışsın da bak. Çok net bir şey söyleyeyim mi sana? Keriman gibi bir adamsın. Tamam mı? Misal örnek veriyorum. Oyuncusun. E-spor kariyerin var, yayıncılık kariyerin var ve nasıl diyeyim, şey kariyerin de var. Avukatlık kariyerin de var. Yani bile bile kendini yakar mısın? Yakmazsın hani. O da kendini bile bile yakmadı, anladın mı kardeşim? Böyle bir işin içine düştü yani adam. Yapacak bir şey yok. Niye siz hani Keriman'ın üstüne gidiyorsunuz ki bu kadar? Bilse yapar mı oğlum, manyak mıyım? Hangi insan yapar? Bazen fazla abartıyorsunuz moruk ya. Bizim Türkiye'de var o abartma olayı. Sen niye düşmedin mesela reis? Moruk ben size olayı söyleyeyim. Biri geldi. Tamam mı? İsmini vermeyeceğim. Siktir edin. Çoğu insana zaten o gitmiştir. Dedi ki Hüso dedi, sana yapalım mı dedi. Ayda dedi şu kadar para. Kanka dedim nasıl bir olay bu? Nasıl bir para dedim. Dedi ki işte olayı anlattı. Aynen işte Semih'in kendi tweetinde yazdığı gibi. İşte reklam izliyoruz, bit geliyor filan fistan. Dedim şaka mı kanka dedim. Öyle şey mi olur falan yaptım öyle.
Dedim beni sal kanks. Başımızı yakma. İlla gelişe bizi sokma. Biz aklımızda para kazanalım şekli dedim. Saldım yani. Ama kredi kartı olayı falan yok yani. Öyle bir anlatım tarzı yok, anladın mı? Hani normal kanka, legal işte Twitch'in bug'ı falan diyor yani anlatan kişi, anladın mı? Twitch'in bug'ı kanka, herkes kullanıyor şudur falan. Makarnalı kanks. Allah'tan girmemişiz. Girseydik yemin ederim var ya. Bak hayatım biterdi kanka.